Sormak istiyorum. Bu birkaç defa dile getirdin New Age dinler diye. Değişik dönemlerde Türkiye'de de böyle uzak doğu dinleri ya da bir takım uzaylılara inanma vesaire gibi bu New Age denen yeni çağ şeyleri, grupları falan olduğunu biliyorum. Değişik dönemlerde birileri yükseldi, sonra kayboldu vesaire.
Evet.
Şu anda durum nasıl o anlamda?
Şimdi bununla ilgili tabii ki elimde bir istatistik yok ama Türkiye'de de böyle grupların varlığından haberdarım. Yani Türkiye'de şu anda kendisine falanca gezegenin alfa kanalından bilmem ne kitabı vahyedilmiş deyip de etrafına bayağı bir insan toplamış kimseler var. Hindistan'daki guruların peşinde gidenler var. Ben ondan diyorum aslında ben paket programı bu dördüncüyü de eklemek lazım. Yani neydi paket program dediğim tartışılması gerekiyor? Ateizm, deizm, agnostizm artı New Age dinler. Yani paket bu dörtlü bir paket. Hatta bana göre bir de Hristiyan misyonerliği de eklemek lazım. Gittikçe etkinliğini Türkiye'de arttırıyor. Hem sayı olarak hem ulaştıkları kimse açısından. Bizim ilahiyatçılar hep bir şeyleri sonradan farkına varıyorlar. Bakın mesela New Age dinlerin, sen bu konuda hocam yıllardır arazide olan biri olarak etkisini Türkiye'de biliyorsun değil mi, azımsanmayacak diye. Bizim ilahiyatçıların bunlarla ilgili çalışmaları yok mu? Var. Ama olması gerekene göre çok düşük seviyede. Şimdi karşıda bir olgu var. Ne yapacaksın? Yani adam böyle bir şeye inanıyor. Bana göre de zorlama mümkün değil ve olmaması da lazım bir şey zorlama. Zorlamak mümkün değilse ne yapacaksın? Sen niye bu yapının, bu şeyinin yanlış olduğunu anlatmak dışında çaren yok? Bu da nedir? Aslında işte ilmi bir çalışmayı gerektirir. Bu ilmi çalışmayı Türkiye'de yapması umulan kimse kimdir? Yani ilahiyatlar. Bana göre her Müslümanın vazifesidir. <laughs> Yani bu tip şeylerle uğraşmak. İlahiyatçıların, Diyanet'in görevi diye bir şey yoktu. Ben bu görüşe karşıyım ama birileri bir yerden bir şey umuyorsa bunlara cevap versin diye umulması gerekli yer ilahiyattır. İlahiyatlarda kaç tane çalışma var? Gerçek anlamda bu New Age yapılanmalara cevap verebilecek nitelikli. Mesela basit bir tanesi örnek vereyim. Türkiye'de Osho'nun kitapları rekor satıyor. Osho tam bu bahsettiğimiz New Age yapılanmalardan bir tanesi. Türkiye'de sen hocam kitap okuyan, piyasayı çok iyi bilen birisin. Yani yıllardır bunu biliyorum. Osho'ya cevap mahiyetinde bizim ilahiyatçıların yazdığı ciddi iç esere rastladın mı?
<laughs> Onu Özgür Suriye Ordusu falan da karıştırıyor olabilir. <laughs> İstersen burada noktayı koyalım.